Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sabah vlog çekiyorum. Şimdi ben bugün okula gideceğim. Çantamı hazırlayacağım. Yani vlog çekiyorum. Ama neydi, devamını çıkışta çekebilirim çünkü okula telefon getirmek yasak. Neyse, ben hızlıca çantamı hazırlayacağım. Geleceğim. Evet arkadaşlar, ben çantamı hazırladım. Azıcık uykusuz uyandım. Tipim falan yani. Şöyle hazırladım. Ama yine yerlerde bulunuyor benim çantam. Görünüm hiç bilmiyorum. Ben hızlıca saçımı şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bugün giyineceğim. Şimdi ben şunları bir giyeceğim arkadaşlar. Bir tane üstüme şu takımı giyeceğim. Şöyle. Bir tane de bunu. Ben giyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben üstüme giyindim. Durun, bir fotoğraf alacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ben çantamı da hazırladım. Saçımı yapacağım. Ondan sonra geleceğim. Arkadaşlar, ben sıkı bağlamayı bilmiyorum. O yüzden annem benim saçımı toplayacak. Ben sıkı bağlamayı bilmiyorum. Şimdi hızlıca toplayacağım. Evet arkadaşlar, vlog bitmedi. Ben saçımı yapamadım. Annem daha işi var. Şimdi oyalanacağız. Çoraplarımı giydim. Bakın. Şöyle. Şunları giydim. Arkadaşlar. Bir de neydi arkadaşlar? Siz bu takımı sevdiniz. Ben bu takımı küçükken almışım. Ama hala ağrıyor. Ve ben saçımı bekliyorum. Şimdilik açacağım. Ouch, ouch, ouch. Evet arkadaşlar. Ben saçımı toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Annem saçımı toplayıp geldi. Ben topuzlu yapamıyorum fazla. O yüzden sıkı sıkı yaptım. Ve kahküllerimi düzelttim. Eyeliner çekmedim. Çok sıkı topladığımız için. Ve bu kadar. Vlog bitmiyor. Arkadaşlar, ben size bir şey soracağım. Bakın. Şunlardan anlayamadım ben bir şey. Bu mu güzel, bu mu güzel? Yani hangisi daha çok güzel gelirse yorumlar açıksa yazın lütfen. Bak şurada. Bu mu?